Aşura günü hicri olarak Muharrem ayının 10. gününe denk gelmektedir. Nuh Aleyhisselâm tufandan kurtulduğu zaman beraberindekilerle gemiden Aşura günü indi. O gün oruç tuttu ve Allah'a şükür olmak üzere maiyetine de oruç tutmalarını emretti. Azıkları artmıştı. Birisi bir avuç buğday, diğeri bir avuç mercimek, diğeri bir avuç nohut getirdi. 7 çeşit hububat ile Nuh Aleyhisselâm onlara yemek pişirdi. Hepsi nebilerinin bereketiyle doydular. Tufandan sonra yeryüzünde pişirilen ilk taam budur. İnsanlar bunu Aşura günleri için adet edindiler ki yapanlar için ecri azim vardır. Fakirleri ve miskinleri de doyurmak lazımdır. Zikrolunduğuna göre Allahü Teala Aşura gününde zemzemi diğer sularla beraber akıtır. O gün gusleden kimse bir sene boyunca hastalık görmez. Er-Ravzul Faik'te bu şekilde yazılıdır. Aşura gününde çok büyük ve mühim hadiseler meydana gelmiştir. Fakih Ebu Leys Semerkandi Hazretlerinin beyanına göre Aşura günü meydana gelen hadiselerden bazıları şunlardır. Yerlerin ve göklerin yaratılması, Hz. Adem Aleyhisselam'ın tevbesinin kabul edilmesi, Hz. Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un şerrinden kurtulması ve Firavun'un helak olması, Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın dünyaya gelmesi ve ateşten kurtulması, Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıktan şifa bulması, Hz. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtulması, Hz. Süleyman Aleyhisselam'a saltanat verilmesi, Hz. Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin Cudi Dağı üzerinde durması, Hz. Hüseyin Efendimizin radıyallahu anh'ın şehit edilmesi de Aşura günü olmuştur. Kıyametin Aşura günü kopacağı da hadis-i şerifle bildirilmiştir. Aşure gününün orucu ise hadis-i şerifte ifade edildiği gibi Ramazan-ı Şerif orucundan sonra tutulan en kıymetli oruçtur. Peygamberimiz Medine-i Münevvere'ye hicret buyurduğunda Yahudilerin Aşura günü oruç tuttuklarını gördü ve "Bu ne orucudur?" diye sordu. Bugün büyük bir gündür. Bugün Allah'ın Azze ve Celle İsrailoğullarını Firavundan kurtardığı gündür. Musa aleyhisselam bugün de Allah'ın bu lütfuna şükür için oruç tutmuştur. Biz de tutarız dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben kardeşim Musa'ya sizden daha yakınım ve biz Musa aleyhisselamın sünnetini ihyaya sizden daha layıkız buyurdu ve o gün oruç tuttu, ashabına da tutmalarını emreyledi. Böylece Aşura orucu vacip oldu. Ancak Ramazan orucu farz kılındıktan sonra Aşura günü oruç tutmak vacip olmaktan çıkmıştır. Ashab-ı kiram, ey Allah'ın Resulü, o Aşura Yahudi ve Nasranilerin büyük saydığı bir gün dediklerinde, Peygamber Efendimiz gelecek sene olduğunda inşallah 9. günüyle beraber tutarız buyurdular.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşura günü orucunu tavsiye buyurmuş, ancak bugün de Yahudiler de oruç tuttuğundan onlardan ayrılmak, benzememek için 9. veya 11. günleriyle beraber tutmayı tavsiye buyurmuştur. Aşura günü eve ufak tefek erzak alınırsa bir sene boyunca evde bereket olur. En az 10 Müslümana birer selam veya bir Müslümana 10 defa selam verilir. Fakir fukara sevindirilir. Aşura günü gusledenler bir sene ufak tefek hastalık görmezler.